Bu sallandığın şey neyi?
At.
At mı?
Evet. Dikkat edin. Arkamızda saldıranlar var.
Kim saldırıyor? Hadi kovboy.
Ya! Selim. Sen yolu sen al, tamam mı?
Hadi bakalım.
Ben öbür ben arkadaki
Eş, arkanızda Indianalar geliyor. Hadi bakalım.
ben onu hallederim. Arkaya ben geçiyorum. Sonra indiyanlar arkada. Herkes öne geçsin.
Adamlar yetişti size. Hadi çabuk, niye duruyorsunuz? Hadi. Hadi çabuk binin.
Tamam. Bin. Hadi yap. Ya!
Hadi. Haydi.
Ben dönmem gerek.
Haydi. Hadi atınız yavaşladı. Şimdi yetişecekler size. Hadi.
Yapmasana Fatih. Yapmasana Fatih.
Hadi. Indianalar on metre kaldı size yaklaştığında okla vuracaklar sizi.
Tamam. Ben de her zaman bir bomba var.
Ya adamda ok var, sende bomba var. Oldu mu şimdi?
Tamam da adamın şeyi yapabiliyorum. Patlatabilirim.
Hadi. Hadi bakalım. Hadi Kızılderililer yaklaştı size. Hadi bakalım. Hücum.
Durun!
Hadi. Atların bir şahlandır, bir atını bir şahlandır. Hadi at bazen at bazen havaya kalkıyor ya.
Biraz öne Selim.
Hadi yap bakayım bir.
Aa!
At nasıl kalkıyor havaya? Ayakları öne yukarı kaldırmıyor mu?
He?
Ayaklarını yukarı kaldırıyor ya.
He?
Bilmiyor musun?
O zaman düşerim.
Düşmezsin. Kaldır ellerini yukarı. İki elin birden. Tamam. Hadi devam edin. Geldi. Şimdi vuracaklar sizi.
Tamam, bize at hızlı vuruyor. Selim arkaya geç çabuk. İn, be, geç arkaya Selim. Ben ata dikkat ediyorum. Geç arkaya. Öbür taraftan.
Hadi geldiler, yetiştiler. Sizi vurmaya başladılar.
Bombayı patlat Selim.
Bomba değil, ok ok. Okla vuracaksınız. Okla. Hadi bakayım.
Oku aldın.
Hadi. Ay Allah. Hadi vur. Hadi.
Durun. Fatih soy.
Tamam, onlar yetişemiyor artık size. Yavaşlayabilirsiniz artık.